Merhaba sevgili dostlar. Vehibe'nin Renkli Bitkileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ve hepinize hayırlı bayramlar inşallah. Ben de bugün çiçeklerimi görmeye geldim. Ve bir sürü iş çıkardım kendime. Gördüğünüz gibi şöyle minik minik kaktüsleri ayıkladım. Onları dikeceğim. Biraz daha büyüsünler. Onları satmayı düşünüyorum arzu eden olursa. Geri dönüş yapmak isteyenler Vehibe'nin Renkli Bitkileri Instagram hesabından bana ulaşabilirler. Aslında böyle de satabilirim hani arzu edenler için. Hani e, kendileri büyütmek isterlerse, böyle büyüdüklerini görmek isterlerse yanında da torf gönderebilirim. Şöyle minik minik şeyler. Aslında onları büyütmek o kadar zevkli ki göstereyim ben size. Onların açmasını heyecanla bekliyorum. Bazıları der ki fazla uğraşmayın, kaktüsler üç dört yılda açar. Hayır. Benim elimde çabucak açacaklar. Bakın bunları da ben tohumdan yetiştirdim. Hayırlısıyla bu sene çiçeklerini göreceğim ve bunlar deprem görmüş kaktüslerim. O kadar heyecanlıyım ki acaba ne açacaklar diye. Çünkü diken e, yapıları çok farklı. Bendekilere benzemiyorlar. Bunlar da aynen öyle. Şöyle gördüğünüz gibi merak ediyorum. Çünkü ben bunları mix yaptım. Bütün çiçekleri tozladım, karıştırdım, birbirine karıştırdım. Öyle tozladım. Bu da öyle. Bunu değiştirmem lazım. Toprağını e, mutlaka değiştireceğim. Torfa ekeceğim. Biraz daha büyüsünler. Ben ilk önce e, torfta ekiyorum bazılarını. Ben bunları kışın ektim. Ama sera tarzı yapmadığım için istediğim boyuta gelmediler. Şimdi bende zaten sera yok. Böyle bunları bu hale getirdim ama keşke sera tarzı yapmış olsaydım daha farklı olurdu. Yani en azından nemini korurdu. Şunu dikkat ettim. E, minik minik kaktüsler suyu çok seviyor. Aynı boyutta olanları da aynı tohumdan yetiştirdiklerimi de göstereyim size. Bunlardan başka şimdi bunların yakınındayken bakın bu daha demek ki sıcak oluyor e, ortamı. Onun için büyüdüler. Tekrar hepsini çıkarıp da torfa ekmek biraz bana şey geliyor. Bilmiyorum, yorucu geliyor. Onun için çıkarmadım. Evet, ötekini göstermek istiyorum. Bir yerde ekmişim bir tane.
Burada çiçeklerin arasına ektim ve farkında bile değilim, unutmuşum onu. Geçen gün çiçekleri sökerken gördüm. Gelişimi çok güzel olmuş. Hatta uzamış. Evet, çoğu yerde ben ekmişim. Yerlerini bile unuttum. Ee, fazla ne varsa elimde böyle rastgele yerlere tıkıştırdım onları. Şimdi arkadaşlar bazılarına ben e, bayramdan önce bazı arkadaşlara kargo gönderdim. Herhalde birkaç tanesi, bir tanesi e, kargoya takıldı. Tam yetişmedi. Merak etmeyin, hiçbir şey olmaz. Hayırlısıyla kendi e, o kadar güzel sarmışım ki sağ salim varacaklarına inanıyorum. Şimdi Zekiye Hanım. Zekiye Hanım Kıbrıs'tan. Şöyle bir tane var. Şu. Biraz eğri büyümüş. Bu var. Şu ikili de var. Ayırabilirim isterseniz. Şu çok güzel. Harika. Bir tane de trompetta istemiştiniz. Bu trompetta formu çok güzel. Ha, lekeli olduğuna bakmayın. Bu ilaçtır. Biz sürekli ilaçlıyoruz ki herhangi bir e, zarar görmesinler. Herhangi bir e, canlı yemesin onları. Çünkü burada bahçe ortamı olduğu için bazen işte bit oluyor, bilmem ne oluyor ama benim çiçeklerimde olmuyor. Çünkü eşim sağ olsun çok güzel ilaçlıyor onları. Şöyle bu olabilir. Gördüğünüz gibi. Bunu da köksüz gönderebilirim. Çünkü iki tane olduğu için şöyle. Yok. Köklü sökerim ama bunu ayırırım. Çok güzel formlu. Bakın. Ve hiç yaprak almamışım ondan. Çünkü ben yaprak almıyorum. Bazıları düşüyor. Geçen seneden kalma yapraklar var kendiliğinden düşen. Onları ekiyorum ben. Bir de çok var şu an. Artık ekim dikim e, Albert Baynes'lerden fazla yapmıyorum. Ama trompettalarım tükendiği için trompetta yaprağı bayağı aldım. Şimdi şöyle bu kasa tamamen doluydu.
Bu kasa tamamen doluydu. Bu iki tane kaldı. Bunu elimden düşürdüm. Ekmeye çalışırken elimden düşürdüm. Yaprakları kırıldı diye kendime bıraktım. Ama bunu soyup soğana çevirdim. Bütün yapraklarını yoldum. Bu anaçtı, çok büyüktü. Bütün yapraklarını yoldum. Şimdi bir iki tane daha göstereyim. Albert Baynes'lerden Zekiye Hanım'a. Az önce eşim asma yaprağını, şey asma yapraklarını kopardı. Ve bütün bahçe şöyle gördüğünüz gibi işe yaramayan olanları böyle attı. Şöyle var bir sürü. Evet, öbür tarafı bir bakalım. Bu da var ama ötekinin formu daha güzel, daha büyük. Bir tane daha olacaktı. Zekiye Hanım. Şu. Bu. Hangisini arzu ederseniz gönderirim. Benden zaten fotoğraf ve video istiyordunuz, bekliyordunuz. Şimdi en, <laughs> en azından tam canlı canlı seyretmiş olursunuz. E, perleler tükendi bende. Perle bu var. Başka yerde vardır eminim de şu an e, bu anaç perlem. Başka perle nerede var bilmiyorum. Bakmam lazım. İyice bakmam lazım. Evet sevgili dostlar, burada e, aşkın gözyaşı mı ne diyorlar? Bir tane var, iki tane vardı burada. Söktüm, sevmiyorum. Çünkü e, her tarafı kaplıyor ve çok aşırı derecede büyüyor. Şimdi hangisini de göstereyim Zekiye Hanım'a. Burada da bir tane var Albert Baynes. Şöyle. Ondan bir tık daha küçük. Bu da daha da küçük. Bilmiyorum artık hangisini arzu ederseniz ama e, çekim yaparken bir bakacağım bakalım. Özellikle perle istemiştiniz. Perlelere de bakarız. Buradan seçerseniz istediğinizi ona göre ben size gönderirim. Bu da tomurcuklu haliyle Zeynep Hanım'a gidecek pazartesi veya salı günü. Ben salı diye düşünüyorum. Tam emin olamadım daha. Hem bu kendisi anaç istiyor. Böyle ufak tefek şeyleri sevmiyor. Kendi büyütmeyi sevmiyor. Büyük olarak istiyor benden. Bu da sarı açan.
Çok güzel bir sarısı var. Onu göndereceğim. Ve hala gözüm şey arıyor, perle arıyor. Bilmiyorum, bakalım perle bulabilecek miyim? Biraz uzaklaştırayım kamerayı. Evet. Bilmiyorum, perle bulamıyorum. Perle, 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 yok perle. Kapattıktan sonra ben iyice bakarım. Zekiye Hanım, ben size resim atarım. Ve dediğim gibi bunları böyle de satabilirim. Şöyle minik minik. Hem siz büyütmüş olursunuz. Hem de değişik türler çıkmış olur sizde. Bakın. Çok güzeller. Ben çok seviyorum tohumdan yetiştirmeyi. Değişik renkler e, elde etmeyi. Bakalım inşallah az önce gösterdiğim değişik bir renk çıkar. Ve açan ilk leş kaktüsüm. Sürpriz yaptı bana. Şu. Ben başka farklı bir şey bekliyordum ama bu açtı. Ay, çok minik göremiyorum. Hah, bu. Hele şükür iki seneden sonra ilk defa bunlar atağa geçmiş. Hayırlısıyla bakalım. Bakalım inşallah değişik şeyler çıkarlar. Ve kocaman kocaman tomurcuklar. Bakın. Bir sürü tomurcuk var. Bu da açacak. Artık bende yer kalmadığı için bakar mısınız? Şöyle saksıya ihtiyacım oldu. Bunları döktüm. Renklerini biliyorum. Buraya döktüm. Daha toplamadım onları. Ve beyaz atağa geçmiş. Şöyle beyaz atağa geçmiş. Beyaz açacak, bunu biliyorum. Bu da çok değişik. Bu da tohumdan yetişme ama ben değil başka yerden satın aldım. Çok deneyimli biri bana bunu gönderen, satın almıştım. Bayağı da pahalıya satın almıştım. Çok değişik bir rengi var. O da kendisi benim gibi meraklı. Böyle mix yapmış. Hepsini karıştırmış. Ben bütün bunlardan karıştırdım. Yalnız kendime çok kızıyorum ama yapacak bir şey yok. Bundan Çok güzel bir rengi var bunun. Çok özel bir tür. Ben bunu satın aldığımda inanır mısınız? Minnacık bir şeydi, bu kadardı. Şöyle ufacık ve incecik bir şeydi. Maşallah. Bu kadar büyüttüm. Bunu da aynı kişiden aynı boyda almıştım. Bir iki senedir onunla uğraşıyorum. Hala kendine gelemedi. Bu sene atağa geçecek biliyorum. Çünkü özel bir toprak hazırladım. Bunları da bugün değiştirdim. Şöyle. Bakalım inşallah güzel renkler elde edeceğim bu sene. Bu kırmızıdan çok güzel bir kırmızı. Değişik değişik şeylerle e, tozladım. Dediğim gibi kendime kızıyorum. Niye? O tohumlar çıktıktan sonra, biraz büyüdükten sonra onları değiştireyim dedim. Bir kaba koydum. Ondan sonra yukarıya çıktım. İşim vardı. İndim aşağıya, o toprağın üzerine döktüm, karıştırdım, karıştırdım. Bir türlü de bulamadım artık. Gittiler. Yani bir yıllık emek boşa gitti, heba oldu. Evet sevgili dostlar, karınca ilacı getirdim ama daha kullanmadım. Öldürmüyor karıncaları, merak etmeyin, sadece kaçırıyormuş. Çünkü be, kadına böyle dedim, ben öldürsen istemiyorum. Bahçe geniş, bahçeye gitsinler. Tamam dedi. Azıcık azıcık bir şey koyarsın dedi. Hepsi kaçarlar. Yani hepsini e, daha sonra göremezsin dedi. Bunları aynı renk diktim. Şöyle gördüğünüz gibi. Onların çiçeklerini böyle birden açtığını görmek istiyorum. Ama karıncalar onlara rahat vermedi. Habire e, diplerini karıştırdılar. Habire ne bileyim köklerini yediler. Evet, bunlar kaldı. Bugün yetişemedim. Bunları değiştirecektim. Tiserosları çok seviyorum. Ama yer lazım. Ben bunları aldığımda yerim vardı. Ama yine çok şükür burada da yerim var. Şöyle bahçeyi <laughs> doldurdum, taşırdım. Böyle gördüğünüz gibi. Ve daha özel sukulentleri buraya getirmedim ki getirmeyi düşünmüyorum. Burada kalmadığım için bütün gün boyu. Bazen de gelemiyorum. Onları gözümün önünde bıraktım. Ve hala ben perle arıyorum. Perle bulamadım. Bu da var Zekiye Hanım. Bakın çok büyük.
Belki ben kapattıktan sonra bir tane perle bulurum. Küçük bir tane perle var. Hah, burada bir tane var. Bu da küçük. Kalmadı. Bütün büyükler satıldı. Hepsi satıldı. Sadece bu iki tane var. O kadar aradım bulamadım. Demek ki yokmuş Zekiye Hanım. Artık siz bunlara bakar seçerseniz istediğinizi gönderirim. Bunlardan size bir tane gönderebilirim. Eğer sizde, eminim vardır sizde. Krispate mi ne diyorlar? Sanırım krispate. Evet. Bu kadar. Bugünlük bu kadar yeter. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.